Herkese selam arkadaşlar. Ne var ne yok. Ne yapıyorsunuz? Bayağıdır yoktum. Özledim sizi. Yağmur da başladı. Hastaneden geldim ben. Kan vermeye gitmiştim. Yarın kemoterapiye gideceğim. Bu hafta çok gittim geldim hastaneye, doktorlara. Bayağı bir eşimle birlikte çok gittik geldik arkadaşlar. Sonra kan almaktan erken geldik. Gülleri budadık. Gülleri budarken çekim yapmak aklıma gelmedi. Yağmur yağmaya başladı şimdi. Böyle gülleri geçen sene ben çok budamıştım. Böyle bayağı bir derinden kesmiştim. Bu sene sadece uçlarını aldık. Şöyle uçlardan fazla kısaltmadık. Yani toparlamış olduk. Toparladık öyle. İşte geldik. Yemeğimizi yedik. Öyle otururken eşim dedi hazır evdeyken dedi keseyim gülleri dedi. Çünkü geçen seneden de açmış güllerin tohumları vardı. Çürümüşlerdi üzerinde. Güzel durmuyordu. Onları da kesti. Sonra dedim eşime, ben dedim keşke budarken dedim çekseydim. Hiç aklıma gelmedi. Budarken çekim yapmak. İnanın o kadar koşturuyoruz ki git gel hastanelere. Bazen insanın beyni duruyor. Gerçekten şöyle böyle tepelerinden aldı. Böyle gülleri size açtığı zaman da göstermiştim. Beyaz, pembe, kırmızı. Çok güzel açıyorlar baharda. Böyle. Niye bulanık gösteriyor bu? Çok hızlı hareket ettirdim herhalde. Ya sabitleyici falan yok elimde. O yüzden biraz çekim yaparken çok sallıyor olabilirim. Bu da sarmaşık gülüm. Çok güzel. Yani tam bir bahar gülü. Minik minik o kadar güzel açıyor ki çok seviyorum ben bu gülü. Bunu da traktörle dönerken kırmışlardı. Yani ben bunu betona yaptırdım. Betonun üzerine yaptırmıştım. Nasıl becerdilerse traktörle dönerken dikkatsizlik. O kazığı oradan kırıyorlar. Bugün eşim halletti, düzeltti. Betonda değil, çamurda ama yapacak bir şey yok. En azından şöyle gül onun üzerinde duruyor.
Elma ağacım da bayağı büyüdü. İşte geldik hastaneden arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, güllerimizi budadık. Derken eşime dedim ben biraz çıkacağım. Gülleri göstereyim. O uyudu. Kestiğim gülleri. Kestiği yani eşimin kestiği. Çünkü ben sağ elimi, sağ kolumla henüz bir şey yapamıyorum. Çünkü çok ağrıyor. Çok, parmak uçlarım uyuşuyor. Niye ağrıyor bilmiyorum. Doktoruma da söyledim. Kemik simülatörü yapacaklar işte ayın 25'inde. Makineye gideceğim. Kemik simülatörü diyorlar. Artık ben tam olarak anlamıyorum ne o. Tomografi mi artık 2,5 saat ya da 3-4 saat o makinenin içinde kalacakmışım. Çünkü onu zaten yapacaklardı. Kanser hücresi kemiklere sıçramış mı diye kontrol amaçlı. Doktor da dedi o arada dedi kolunda da ne oldu, neden bu kadar ağrıyor, ona da bakarız dedi. Çıkar ortaya ne olduğu dedi. Çok ağrıyor. Hatta yani uyurken bile, yattığım zaman bile uyuyamıyorum kolumun ağrısından. O derece ağrıyor. Neden bilmiyorum. Ameliyat olduğum taraf. Oraya gideceğiz işte ayın 25'inde. Bugün kan tahlilimi, kanımı verdim. Yarın doktor bilgisayardan görecek. Ona göre. Buradaki gülleri de budadık arkadaşlar. Ona göre kemoterapi alacağım arkadaşlar. 14 gün önce almıştım kemoterapi. Bu ikinci kemoterapim olacak yarın. Sabah erkenden gideceğiz. Bu da hünnap ağacım. Böyle. O da bayağı büyüdü. İşte kemoterapi alacağım yarın. Erken gideceğiz. Çünkü orada sıra alıyoruz. Sıra alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bayağı bir hasta çok. Sıra bekliyoruz. 11 gibi de ilaç alımına girmem gerekiyor. 2,5-3 saat kemoterapi aldığım yerde kalıyorum. Öyle bütün günüm hastanede geçecek. Kemoterapi ilk aldığımda mesela neler oldu?
Yani en sevdiğiniz koku, en sevdiğiniz yemek. Mesela her şey, her şey. Elinizi yıkadığınız sabunun kokusu bile mide bulantısı yapıyor. Yani kokusu bildiğiniz başınızı döndürüyor yani mide bulantısı. İşte bu 5-6 gün, 7 gün sürüyor kemoterapinin etkisi. 7 gün sonra yavaş yavaş artık normal devam ediyorsunuz hayatınıza. Tabii ki de ara ara baş dönmesi, mide bulantısı oluyor. Mesela eskisi gibi yorucu şeyler yapamıyorsunuz. Vücudun bayağı bir güçsüz oluyor. Yani her şeyden çabuk yoruluyorsunuz. Yorgunluk, halsizlik. Yani eskisi gibi güçlü olamıyorsunuz. İşte yani gücümüzün yettiği kadar işler yapıyorsunuz. Öyle yani. Güç yettiği kadar. Sonra işte sizi izliyorum. Bildirimleriniz geliyor, izliyorum ama söylediğim gibi daha önce de söylemiştim. Henüz kolumdan bir şey yazamıyorum. Çünkü sabit, uzun süre sabit hani tabii ki de bir sürü yorum yapmam gerekiyor hepinize. Bu da benim kolumun daha kötü olmasına sebep oluyor. O yüzden yorum yapamıyorum. Ama izliyorum, beğenimi yapıyorum. Çünkü bol bol vaktim var buna. Eskiden gün içinde işlerimi yapardım. Akşam da YouTube arkadaşlarımı izlerdim. Yorumlar yapardım. Şimdi gün içinde de izliyorum. Ama yorum yapamıyorum arkadaşlar. Yani hastanede mesela doktor bazı evraklar mesela doldurmam gerekiyor. Ama yazamıyorum. Mesela kolum başlıyor acımaya, ağrımaya, uyuşmaya. Eşim yazıyor benim yerime. Ben sadece imzayı atıyorum. Düşünün, kalemle de yazamıyorum. O yüzden ben sizi izliyorum ama yorum yapamıyorum. Onu da haber vereyim dedim arkadaşlar. Hepinizden haberdarım. Neler pişirdiniz, nerelere gittiniz, neler yaptınız. Hepinizden haberdarım tabii ki de. Hepinizi izliyorum. Çünkü yani Ekrana düşüyor. Oturduğum yerde izliyorum. Merak ediyorum. Ne yaptınız, neler yaptınız diye. Bir de hastane dönemlerinde olsun. Ameliyattan sonra hani bayağı bir yattım. Yattığım dönemlerde izleyemedim. Hatta bazen günlük gelen videolar bitiyor. Hatta geçmiş videolarınıza bile, hastanedeyken bakamadığım videolarınıza bile bakıyorum. Hepiniz çok güzel videolar çekiyorsunuz. Bazen gülüyorum, bazen bir şeyler öğreniyorum. Bazen merak ettiğim şeyleri öğreniyorum hepinizden. Yorumlarınızı okudum. Onlar yani ya çok mutlu ettiniz beni. Güzel dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tabii ki de böyle güzel yorumlar, güzel dilekler güç veriyor insana, moral veriyor. Benim de zaten herkesin duasına, güzel dileklerine ihtiyacım var. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Durum böyle. İlk kemoterapimi aldım. Videonun başında da söylediğim gibi 5-6 gün, en fazla 7 gün biraz gerçekten fena yapıyor. Rahatsız oluyorsunuz yani her şeyden. Kokudan, sevdiğiniz yemeklerden, sevdiğiniz kokulardan yani. Her şeyden rahatsız oluyorsunuz. Baş dönmesi, mide bulantısı, sürekli yatmak istiyorsunuz, vücudunuz uyuşuk oluyor. Yani tarif edilmeyecek bir durum. Yani Allah kimseye yaşatmasın. Hiç hoş bir durum değil. Ama bu günler geçecek, onu da biliyorum. İnşallah toparlayacağım. Birkaç gün sıkıntı yaratıyor tabii ki de. Hani hiçbir şeye tahammülünüz olmuyor yani. Güç yok. İştah yok. Ama sonra toparlıyorsunuz ama tabii birkaç gün yıkılıyor insan. Evde zaten yalnızım. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Kimseyi almadım yanıma. Kemoterapi dönemimde de kimseyi almıyorum. Çünkü vücut direncini kaybediyor. Hani her türlü tehlikeye açık oluyorum. O yüzden kendimi mesela ne yapıyorum? Yarın kemoterapiye gireceğim. Mesela ben bugünden yemeklerimi hazırladım. Çünkü soğan kavurduğum zaman yemek yaparken o beni mahvediyor. Mümkün değil yani, o yemeği yiyemiyorum artık. O soğanın mesela o soğanın kavrulduğunu, ya benim yanımda kavrulmamalı. Benim o yemeği yemem için. Ben de ne yapıyorum? Mesela Bu 7-8 gün içinde yemek yaparken soğan koymuyorum. Sadece salça yağ kavurup malzemeyi koyuyorum. O süre içinde. Ama mesela ben yemeğimi yaptım. Benim 2-3 günlük yemeğim var şimdi. Kemoterapiden gelince hazır yemeklerimi ısıtacağım. 2-3 günlük bayağı birkaç çeşit yemek yaptım. Dolaba koydum. Onu ısıtıp yani o zaman sorun olmuyor ama mesela pırasa yemeği pişmişinin kokusuna bile tahammülüm yok. Hani bu hassasiyet daha çok rahatsız etti beni. Soğan kokusu, pırasa yemeğinin kokusu beni sanki daha mahvetti. Ama ne yapıyorum? Pırasayı kemoterapiden bir hafta önce yiyorum. Kemoterapiden bir hafta sonra falan yemiyorum. Hatta evet, yani kemoterapiye gitmeden önce yiyorum. Kemoterapiden geldikten sonra yemiyorum. Soğansız kavuruyorum. Mesela bugünkü yaptığım yemekler önümüzdeki günler bitti diyelim. Hassasiyetim devam ediyorsa soğan koymuyorum. Yani kendi nabzıma göre şerbet veriyorum açıkçası. Bu temizlik olsun, yemek olsun, her şey, her şekilde vücudum ne sinyal veriyorsa ben ona göre davranıyorum. Çünkü aksini yaparsam olmuyor. Vücudum yoruluyor. Temizlik zaten yapamıyorum artık. Cam, kapı, halı bu tarz şeyleri hiç yıkayamayacağım. Çünkü doktor öyle dedi. Kolum çok kötü. O yüzden uzun bir süre yapamayacağım. Yapabilirsem hani artık iyileştiğim zaman belki. Bu aralar yapamayacağım. En azından bu aralar yapamayacağım. Belki ileriki günlerde ya da aylarda yaparım. Gücümün yettiği kadar. Öyle güzel yağmur yağıyor ki şimdi burada. Çok güzel. İşte öyle gülleri budadık. İyi ki budamışız, yağmur yağdı. Çünkü her gün biraz daha yaprak açıyor. İnsan kesmeye de kıyamıyor. O yüzden bugün yaptık. Birkaç günde yağacakmış galiba. Yani mesela yapraklar açtığı zaman insan kıyamıyor. İnsan kıyamıyor ya gerçekten. Bugün bile bayağı ufacık ufacık yaprak vermişler. Onlara bile keserken kıyamadık ama tabii derli toplu olması lazım. Orman gibi de olmaz. Yaptık. Gücümüzün yettiği kadarını. Hani ev işlerinde de öyle arkadaşlar. Gücüm yettiği kadar. Yani yapacak bir şey yok. Önce sağlık. Yani yapacak bir şey yok gerçekten. Hani her şeyi Her şeye kalkarsan bu sefer vücut dayanmıyor. Yettiği kadar ya, olduğu kadar ne yapalım? Gerektiği zaman biraz pis olacağım. Gerektiği zaman temiz olacağım. Gerektiği zaman her sevdiğim yemeği yapamayacağım. Çünkü kolum gerçekten çok kötü. Kolumdan bayağı bir zorlanıyorum. Uzun süre doğrayacağım bir şeyleri doğrayamıyorum. Mesela açmam gereken bir şeyleri açamıyorum. Geçecek inşallah. Pratik yemekler ama dün 2 tencere lahana sarması sardım. Gerçekten bir tanesini dondurucuya attım. Bir tanesini pişirdik. 2 tencere babaannemden lahana aldık. Lahana sardım. Bildiğiniz komalık oldum. Lahanaları sardım ama yani bittim, tükendim. Yaptım neyse, hazır dolapta artık. O kemoterapinin rahatsız ettiği günlerde yiyeceğim. Bol bol işte sebze yemeye çalışıyorum. Sebze, meyve. İşte nohut, kuru fasulye, mercimek, bu tarz şeyler yemem gerekiyor. Süt, yoğurt, yumurta, balık, et, işte kemik suyu, sulu yemekler. Yemeklere, çorbalara kemik suyu. Öyle ayarlamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. İşte artık nerede bulacağız doğal ürünleri? Burası bile köy yeri ama herkes tavuklarına yumurta yemi filan veriyor. Düşünün, köy yerinde bile taze, taze köy yumurtası bulmak gerçekten güçleşti artık. Babaannem veriyor bana yumurta, süt, doğal şeylerden. Halam pekmez verdi. Elma kurusu, elma pekmezi, ilaçsız yetişmiş, hepsi doğal. O tarz beslenmeye çalışıyorum. Her zaman da bulamıyorsunuz tabii ki de doğal şeyler. Mesela pırasadır, ıspanaktır marketten alıyoruz. Yapamıyorum bahçe. Bitti yani artık. Herhalde uzun bir sürede yapamam. Yine yazın belki ufak tefek kabaktır, salatalıktır. Hani zahmeti çok olmayan şeylerden. Kavun, karpuz belki bakacağız. İleriki günlerde yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Öyle. Elif de geldi okuldan. Görünmek istemedi kameraya. Gitti o eve. Böyle arkadaşlar ya. Durumlar bu. Birkaç gün kötü oluyorum. Ondan sonra toparlıyorum. Yine yarın gideceğim. Tabii şimdiden stres bastı. Kolay değil. Şimdiden. Bir de kırmızı ilacı bana çok erken verdiler. Onu da niye erken verdiler bilmiyorum. Normalde zannedersem sonlara doğru ya da ortalarında veriliyormuş kırmızı ilaç. Ama benimkini çok erken verdiler.
Bir sorarım neden erken verdiler diye. Biraz sarsılıyorum ilaç aldıktan sonra. Onun dışında işte hayat devam ediyor. İnşallah ileriki günlerde de her şeye daha iyi alışmış olurum. Daha güzel geçiririm. Öyle beslenmeme ne kadar dikkat edersem her şeye de o kadar çabuk direnirim, dayanırım. Öyle arkadaşlar ya. Biraz sizinle sohbet edeyim dedim. Biraz dertleşeyim dedim. Umarım dinlemişsinizdir. Umarım kafanızı şişirmemişimdir. Hepiniz hakkınızı helal edin. Gerçekten bayağı bir anlattım size. Kafanızı şişirdim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.